Biz şimdi dışarıya çıktık arkadaşlar. İlk başta terziye uğrayacağız. Şöyle terziye vereceklerimi bir poşet yaptım. Yalnız bugün hafta içi olmasına rağmen insanlar inanılmaz bir bayram alışverişi modunda. Bayağı kalabalık. Terzi bu arada. Biz terziden çıktık arkadaşlar. Bir parçamı ayakkabıcıya vermem <laughs> gerekiyormuş. Onun için ayakkabıcıya uğrayacağız. Ama ilk önce gratis'e gelelim dedik. Şöyle kumsala da hediye bakmak istiyorum. Böyle hediye kutusu yapacağım. Şöyle dedik oje falan varsa böyle güzel lip balm. Değil mi Miroş'um?
Bu ojeden verelim.
Kumsal ablana mı?
Hı.
Ha, çok güzel renkler seçtin.
Oha.
Ne gördün de vav diyorsun?
Bunu da alalım Kumsal ablamı. Bunu da kendimize alalım.
Tamam, şöyle bir bakınayım da ne var ne yok diye. Şu oje güzelmiş. Koy bence bir tane alalım. Dayın da böyle çok oje falan sevmiyor aslında da öyle hediye kutusunun içine şöyle bir tane koyalım istedim ama şu çok güzelmiş ya. Bayıldım buna ben. Başka ne var ne yok bakalım.
Kumsal ablama şu simliden verelim.
Mira, ben şu simliği çok beğendim kızım. Şöyle çok güzel tester gibi ürünler var arkadaşlar. Ne kadarmış? 69 lira. Bir de şu tarz ürünler var. Bu da çok güzel. Ne kadar? 99 lira. Çok güzel. Çok hoşuma gitti bu. Şöyle tam böyle genç kızlara göre değil mi? Lip balm falan da bakacağım. Bu aklımda bulunsun. Çok hoşuma gitti. Şu fondöten inanılmaz kapatıcı arkadaşlar. Böyle ben özel günlerimde bunu kullanıyorum. İndirimli fiyatı 379 lira, 800 liradan düşüyor. Söylemiş olduğum gibi hani özel günlerimde kullanıyorum. İnanılmaz kapatıcı. Hani gündelik için değil de özel günler için öyle söyleyeyim size. Şu anda indirimde. Mesela rujlar 650 liradan 324 liraya düştü. Bayağı ürün indirimde. Wet n Wild'ın farları 268'den 134 liraya düştü. Şöyle bir lip balmlara falan bakayım da. Bakalım ne var ne yok. Makyaj temizleyicilerde de indirim var. 300 liradan 179 liraya düşüyor. Yani her şeyde, hemen hemen her şeyde indirim var. Eğer ihtiyacınız varsa bir bakın derim arkadaşlarım. Bayağı ürün var yani. İndirimli her şey.
Bakın çocuk kolonyaları da 78 lira. Şöyle 100 liraya falan düşüyor. Marketlere göre çok daha uygun fiyattı. Ama bu indirim çok gün sürmez bence. Şöyle bunları da sizlere çekmek istedim arkadaşlar. Şu mesela fırçalar 435 liraya falan gelmiş. Şöyle birkaç parça aldık. Doğruca sıraya gireriz. Şöyle eğlenceli ruj istedim ama eğlenceli şöyle güzel ruj çocuklar için. Şöyle yine bir bakını vereyim ben buralara. Şimdi Taşdelen'e geldik, Çekmeköy'e. Burada böyle bir tane şey var arkadaşlarım. Ay bir geçebilseydim, pijamacı. Bir dedim buraya bakıvereyim ne var ne yok diye. İki takım 500 TL diyor. Aa, ne kadar güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Ben de tam böyle gömlekli bir şey arıyorum. Bakayım çocuklar için var mı? İnşallah içeride çocuklar için olan da vardır. Şöyle. Yeri de çok güzel. Tam aradığım tarzda. İçeriye şöyle bir girelim bakalım. İnşallah çocuklara göre vardır. Burası da güzel yani. Buranın iç giyimi falan güzel oluyor. Haydi gidelim, girelim içeriye. Şimdi Mehmet'e bir şeyler baktık. Tam da aradığını bulamadı açıkçası. Sadece gömlek aldı. Şimdi ben de ucuzlukçuya geldim. Burada çok güzel bir hesap makinesi vardı. Rengarenk. Kumsal matematik çalışırken şey yapsın diye buraya geldim. Ay şunlara bakın, 100 liraymış, uygun fiyattaymış. Şöyle ilerleyelim bakalım. Bu meşhur Titan'a geldim. Burada görmüştüm. Bakın şöyle üçlü 100 liraymış. Haydi bakalım bir girelim içeri, inşallah vardır. Bir de böyle hediye kutusu bakacaktım buradan. Hadi bakalım girelim bakalım. Şöyle hediyeyi koymak için güzel bir kutu. Yalnız şu kumbaralar çok güzel değil mi? Tam böyle çocukların seveceği cinsten kumbaralar. Şunlar da var. Bunlar da güzelmiş böyle. Acaba hangisinden alsam kumsala diye düşünüyorum şu anda. Ama şu sanki ayrı bir güzel arkadaşlar. Şunu beğendim arkadaşlar. Çok güzel değil mi bu kumbara? Çok hoşuma gitti. Şöyle şimdi ne alırsam 60 lira katına geldim. 3 adet yağdanlık 60 lira. Bakın şu aynalar çok nazik, 60 lira. Bunlar yeni geldi. Ayakkabı çekecekleri. Bakın şu piknik setleri bile 60 lira. Şöyle ilerleyelim. Mandallar. Şunlar ama iyi fiyatı yani gerçekten 60 lira olması iyi fiyat. Ben bunu üst kattan aldım. Çok hoşuma gitti.
Şöyle ilerleyelim. Böyle marjinal şeyler almaya çalışıyorum elimden geldiğince kumsala. Bakın şunlar da yeni geldi. Şu sütlükler. Bunlar yeni ürünler. Anne bebek bakım çantaları bakın. Şöyle. Bunda 60 lira. Gerçekten çok iyi fiyat. Peçeteler 60 lira. Bakın. Şöyle Ramazan peçeteleri 60 lira. Şunu alayım hemen. Çilarlı bardaklar geldi ama bunların böyle çiçeklisi bu sefer geldi. Bunlar da 60 lira. Bakın şekerlikler. Şöyle. Haydi bakalım. İkili fincanlar. İkili fincan 60 lira. Çok iyi fiyat. Ben burayı kutu almaya geldim de büyük bir kutu dedim. Şey yaparım. Geçen geldiğimde bu da vardı. Birçok arkadaş çok beğenmişti etnik desenli diye. Gerçekten güzel yani. Şöyle ilerleyelim bakalım kutu falan var mı? Ha bir de şu şirin ıslak mendiller. Çok tatlı değiller mi? Mini cep mendilleri. 3 tanesi 65 TL. Aslında bunu kumsala okula giderken falan çantasına atar alsam mı? Çok güzel değil mi? Şöyle yanda dursun. Bakalım başka ne var ne yok. Şöyle bakın saklama kapları. Şu neymiş? Mutfak için. Ha. Şu da 60 lira. Bakın bu da 60 lira. Ha, bakın şöyle büyük çantalar var. Şu çantalara bir bakayım. Acaba bu yeter mi bana? Bir bakayım. Şöyle dama desenli. Şöyle bir de kırmızılar var. Şu da güzelmiş. Ama bu da böyle renkli renkli. Böyle dedim ki ya hediye kutusu alırım büyük ya da hediye çantası. Ay şu da çok güzel. Bunlar da 2 adeti 60 liraymış. İyi. Şöyle 2 tane alırım. Bakın şöyle yine banyoda falan kullanılabilir, balkonda kullanılabilir dekoratif ürünler. Şöyle mandal sepetleri, 3 adet ne diyor bardak, şu bardaklar. Şu ışıkları biliyorsunuzdur. Şöyle ışıklar. Bakın yine kupa çeşitleri, yazlık bakın. Şöyle buzlu kahveler için şunlar. He, bir de şu Mira'nın bundan vardı, çok hoşuna gidiyor. Acaba kumsala bundan alsam mı? Odasında kullanır. Şöyle.
Bilemedim. Ha, burada daha büyükleri de var. Bir bakayım. Ama bu şey ya, karı koca gibi. Bir bakarım ben yine de. Şöyle kar küresi. Çok güzel. Desenlerine bir bakarım bu kar kürelerinin. Ama şunun 60 lira olması çok iyi değil mi? Bakın şunların da iki tanesi 60 liraymış. Çok iyi gerçekten. Şunların da yine iki tanesi 60 liraymış. Şöyle. Ben buradan çöp poşeti aldım ya. Çok kaliteli çıktı. Hem kokusu hem de dayanıklılığı çok iyiydi. Benim aldığım sunumluk tepsilerden hariç bakın şöyle çelik yine ürünler de gelmiş. Bu arada peçetelerin 3 adeti 60 liraymış. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. 220 lira. Bakın şunlar da çok güzel. Bunlar da 220 lira. Bir de neyi çok beğendim size onu göstereceğim. Gold ürünler. Bakın bunlar 120 lira 6 adeti. Çok güzel değil mi? Bunlardan al böyle takım yap. Bir de şunları çok beğendim. Bakın. Çok güzel ürünler gelmiş. Bir de bunlar gelmişti ama şöyle altın renklileri yoktu. Üstü bu şekilde gold olanlar da geldi. Güzel ürünler var. Çarşıda işlerimiz vardı. Onları halletmeye çalıştık. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Eve gelir gelmez Uras'ı uykusuna yatırdım. Mira da odasında kağıt kesiyor. Dedim ki ev böyle hazır, sessiz, sakinken sizlere selam vereyim. Şöyle karşılıklı yüz yüze konuşalım. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Bana o kadar güzel dualarda bulundunuz ki böyle toplu dualar yaptınız. İşe yaradı. İnşallah Selma memleketine gidersin. İnşallah gönlünce bayram olur dediniz. Ve biletlerimizi aldık, gidiyoruz. Hiç beklemiyordum. Artık ümidi kesmiştim gitmekten. Mehmet'in izin günü çok azdı. Sadece 3 gün izni vardı. Şimdi tek başıma da gitmek istemiyorum açıkçası bayramda. Niye diye sorarsanız iki çocukla hem zor olurdu hem de şimdi herkes bayramda akrabalar vesaire oluyor, işte eşin nerede çalışıyor vesaire. Hani bir tuhaf oluyorsun bayramda. Normalde gitmek sıkıntı değil ama dediğim gibi hem iki çocukla uğraşmak zor olurdu. Yani çünkü bir yandan Uras'ı hazırla dışarıya çıkarken bir yandan Mira'yı hazırla, hep beraber çık et. Biri acıkacak, öbürü acıkacak. Hem de bayram dediğin böyle ailece kutlanır bence. Mehmet'in de çok az izni vardı. Şimdi arabayla gitsek hem yolun yarısı arabayla geçecekti hem de perişan olacaktık. Uçakla gitsek orada araba şart. Abimle konuştuk. Abim de bu bayram Trabzon'a gidecekti. Abimde de Volvo X90'lardan var. Arkada bir tane daha oturmaya yer var. Yani standart arabalardan bayağı büyük arabası. Dediğim gibi hani arkada üçlü var ya, onun arkasında bir tane de tekli var. Yanında da bir kişi de oturabiliyor.
Abim dedi ki hani isterseniz Ankara'ya gelin. Sizin arabanızı burada bırakın, beraber geçeriz. İsterseniz uçakla gideriz falan. Orada bir arada kalmıştık. Sonra abimle mesajlaştık. Selma dedi, biz uçakla gideceğiz dedi. Son kararımız olarak. Onlar da bir kararsız kaldılar çünkü. Kumsalı çok kötü araba tutuyor. Biz dedi uçakla gideriz dedi. Gelecekseniz dedi büyük araba kiralayayım, böyle minibüs tarzında. Ben öyle anladım mesajdan. Minibüs tarzında bir araba kiralayayım dedi. Ya da belki büyük jiplerden, kendi kullandığı jiplerden olabilir. Onlardan kiralayayım, hep birlikte o arabaya bineriz dedi. Hem sizin için de daha rahat olur. Çoluk çocuk hani yolda uğraşmazsınız dedi. Bize de çok uygun oldu açıkçası. Şimdi 2 saatlik yolda gideceğiz. Hani orada da arabamızda olmuş olacak. Bir de düşünsenize tam cennet mahallesi gibi. Abim, Duygu abla, Kumsal, annem, babam, ben, Mehmet, Mira, Uras hepimiz bir arabada. Güzel olacak. Bence çok eğlenceli olacak. Güzel geçecek. Allah razı olsun abimden. Bizi düşündü. Ben abime dedim ki abi sen hiç büyük araba kiralama. Bizim gelip gelmeyeceğimiz net değil. Sen dedim ilk başta küçük araba kirala. Ama gitti büyük araba kiraladı. Kumsal'ı çok özledim. Kumsal bana ses attı. Hala dedi bayağıdır görüşmüyoruz dedi. Ne olur gel dedi. Zaten bitti benim için. Gerçekten çok özledim. Onu görmeyi çok çok istiyorum. Bayağı zamandır görmüyorum. Bir de bir bakıyorsunuz büyümüş oluyor. Hiç anlamıyorsunuz yani. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki aynı şehirde olmadığınız için vicdan azabı çekiyorsunuz. Öyle Kumsal'a bir şeyler bakmak için aslında çarşıya gittim. İşte birkaç malzeme aldım. Akşam size toplu aldıklarımı gösteririm. Çünkü öğleden sonra tekrardan Ümraniye tarafına gideceğiz. Oradan da bir şeyler alacağız. Ya ne alsam ne alsam diye düşünüyordum Kumsal'a. Orada ona istediği oyuncaklardan hangisini isterse almayı düşünüyorum ama hani elimde boş gitmek istemiyorum. Kumsal da 8 yaşında oldu. 8 yaşındaki bir çocuk da neden hoşlanır inanın bilmiyorum. Google'a yazıyorum 8 yaşındaki çocuğa ne alınır, ne hediye alınır diye. O oyuncakla işinden hiç anlamıyorum. Ama oyuncak mağazasına gittiğimizde istediğine diyeceğim hani Kumsal ne istiyorsan alalım. İşte buradan da böyle birkaç işte hiçbir kız çocuğu makyaj malzeme, pardon her kız çocuğu makyaj malzemelerinden işte ıvır zıvırlardan hoşlanır. En azından onlardan alayım dedim. Pijama takımı almak istedim. Yatarken dedim Mira ile takım olurlar. Bir takım Mira'ya, bir takım Kumsal'a. Ama bulamadım arkadaşlar. Yani bir tek şeyde vardı pijama takımı. Nereydi orası ya? Çarşıda.
Panço diyeceğim de aklıma gelmedi. Neyse, Defacto gibi bir yer yani. Defacto'ya uğradım, LC Waikiki'ye uğradım. Ha, Civil, Civil. Civil'de bir tane buldum arkadaşlar. O da böyle kumaşı hiç güzel değildi. Yakan cinstendi. Almak istemedim açıkçası. Bakalım öyle yani. Bir de Ümraniye tarafına uğrarım. Oradan da birkaç hediyelik bakarım. Cumartesi pazarına uğrarım. Oradan da hediyelik bakarım. Çok güzel takılar tokalar var biliyorsunuz bizim bu sosyete pazarında. Oradan da bir şeyler alırım. Böyle hediye kutusu yaparım diye düşündüm. Öyle çok heyecanlıyım. Bugün valizleri hazırlamaya başlayacağız. Yarın Arife. Bugün günlerden Cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Gerçi siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz ama olsun. Şimdi zaten Arife gününe gidecekler. Çoktan giderler. Ama Mehmet'in izni bayramın birinci günü başlıyor. Bayramın birinci günü Rabbim nasip kısmet ederse sabah 6.55 uçağıyla gidiyoruz. Bir aksilik bir şey olmazsa. Arabayı bırakacağız otoparka. Sabiha Gökçen'den bineceğiz. Sabiha Gökçen otoparkına arabayı bırakacağız. Oradan uçak yapacağız. İndiğimizde de zaten abim alır bizi. Abimler Arife günü gidiyorlar. Öyle yani, böyle cümbür cemaat güzel olacak. Mehmet'in birkaç kıyafet eksiği var. Benim birkaç terzilik işim vardı. Terziye işlerimi verdim ama daha öğleden sonra bir sürü işimiz var yani halletmemiz gereken. Bakalım öyle arkadaşlarım. İnşallah sizler de gönlünüzün geçtiği, dilediğiniz gibi bir bayram geçirirsiniz. Kimler memleketine gidiyor, kimler bayramda burada diye Instagram'da bir anket yaptım. Bu arada Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Beni orada takip ederseniz çok sevinirim. Orada böyle soru cevap yapıyoruz, anlık paylaşımlar yapıyorum. Her neyse çoğu kişi %76 oranda evde çıktı. %20 küsür işte şey çıktı memleketinde, böyle çok az oranda da tatile gidecekler vardı. İnşallah çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Ailelerinizle, sevdiklerinizle birlikte. Özellikle de gurbetçiler çok iyi anlayabiliyorum. Şu anda kalbim atıyor. Ve ben biliyorum gideceğim gün uyuyamıyorum yani. Annem de kaç zamandır hazırlık yapıyor. İşte ağır temizliğe girdi, işte derz araları, oralar, buralar. Sonra anneme diyorum ki anne sen biz gittikten sonra temizlik yap. Zaten yani kalabalıkta ister istemez ev kirleniyor ama ana yüreği işte. Annem de biliyorsunuz her şeyin böyle dört dörtlük olmasını ister. 4-3'lüğe tahammülü yoktur yani. Anamı tanıdınız siz. Her şey. Saçının dip boyasından, işte bu sabah aradım, saçına dip boya yaptırmaya gitmiş kuaföre. Saçının dip boyasından evinin süsüne, yani annemin hani bir şey standartı vardır. Annem gençken de öyleydi. Mesela biz hiç unutmuyorum. İki çocuklu, elinde ojesini sürmeyi ihmal etmezdi. Yani kendine bakmayı çok seviyor. Sadece kendine değil, bizi de böyle çok güzel giydirirdi, evine de.
Hani herkes de bizim mahallede mütevazı olamayacağım. Annemi konuşurdu. Yani derlerdi ki hani bazı kadınlar kendini süsler, çocuklarını pasif yapar. Bazı kadın pasaklıdır. Annem hem evini süsler, hem kendini süsler, hem çocuklarını. Yani süslemek anlamı manevi anlamda da. O açıdan çok iyidir. Neyse, konu nereden nerelere geldi. Çocukluğuma indim. Annem şimdi ev işlerini bitirdi ya, kuaför işlerine geçti ama annem 2 haftadır yani inanın hem kıyafet bakıyor kendisine hem evi süslemeye çalışıyor. Babamla konuşuyoruz. Babam diyor ki bittik bittik diyor. Yani şu 2 haftada diyor o kadar çok diyor kendini yordu ki tam da değnekleri yeni çıkartmış ayağından. Hala değnekle geziyordu. İlk kez dün değnekleri ayağından çıkartıp pazara gitmiş. Yani o kadar ki hala kötüydü, o kötü haliyle camlardan tutun evi boyamaya, işte evi boyamaya derken işte birkaç rötuş atmaya, işte çiçekliğini boya vesaire. Yani çok uğraştı. Perdelerini yeniden yaptırdı. Gidersem işte müsait olurlarsa, nasip kısmet olursa çekerim sizlere. Şimdi kalabalık olacağız ya. Çekebilirsem çekerim ama tabii ki annemi de çekerim ama ev turunu da şöyle çekebilirsem sizlere çekerim. Annemi de çok özleyen arkadaşlar oldu. Instagram'da soru cevap yaptığımda herkes dedi ki işte sen memlekete gidecek misin? Memlekete gidersen annenleri çek. Gerçekten de annemin enerjisi bir başka yani, videolarda da yansıyordu. Bu arada biz uçak biletlerini böyle son hafta aldık. Belki onun da etkisi olabilir ama uçak bileti fiyatları inanılmaz yüksekti arkadaşlar. Ben yani şok oldum fiyata. Uras'a da düşük bir meblağ alıyorlar. Kucağımızda duruyor ama ona da ücret alıyorlar. Biliyorsunuzdur zaten. Böyle 4 kişi bizim gidip gelmemiz, yani Uras kucağımızda aslında 3 kişilik koltuk. Bizim gidip gelmemiz tam 25.000 lirayı buldu. İnanamadım ya. Gerçekten çok yüksek fiyatlar. Sadece bu şey olmuyor ki. Uçak bileti yol parasıyla kalmıyor ki. İşte kendinize kıyafet alıyorsunuz, çocuklarınıza, hani kendiniz güzel giyinmek istiyorsunuz. Sonuçta memlekete gidiyorsunuz, çocuklarınıza güzel giyindirmek istiyorsunuz. Orada bir dünya harcama yapıyorsunuz vesaire vesaire derken yani inanın 4 kişilik bir ailenin memlekete gidip gelmesi yani nereden baksanız 60 bin 100 bin bandında. Yani gerçekten Rabbim bu mübarek günlerde herkese memleketine gidebilme gücü versin. Hani o da kolay bir şey değil inanın. Şimdi kira veren, çalışan, ne bileyim ev sahibi de olsanız memur, tek maaş, yani gerçekten kolay değil. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Gurbettekilere maddi manevi inşallah böyle alım gücü, gitme gücü versin. Bu mübarek günlerde onu temenni ediyorum. Çünkü yaşınız kaç olursa olsun memleketinize gittiğinizde böyle pır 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 uçuyorsunuz. Her neyse şimdi ben gideyim valizleri getireyim. Mira zaten dört gözle bekliyor. Ondan sonra da hep birlikte hazırlıklarımızı yaparız. Öğleden sonra da tekrardan Ümraniye'de buluşuruz inşallah.
Şimdi bu yakaya geldik arkadaşlar. Böyle birkaç mağazaya uğramamız lazım. Oraya uğrayacağız. Az önce kimi gördük biliyor musunuz? Memati'yi gördük. Tam böyle önümüzden geçti. Bugünkü iftar menümüz Mehmet'ten şöyle 4 paket mangallık tavuk aldık arkadaşlar. Mine annelerin evinin altında yapacak. Bugün bayanlar bir tek elini salata çorbaya sürer. Güzel oluyor böyle kanattı. Bir de mangalda iyi oluyor. Mangal keyfi yaptık arkadaşlar. Ondan sonra eve geldik ama bugün yani deyim yerindeyse inanın 48 saati bir günde yaşadım. O kadar böyle her işi halletmeye çalıştım ki size anlatamam. Zaten akşama doğru Ümraniye tarafına gitmiştik. Biraz yorulmuştum. Hem öğleden önce hem öğleden sonra çarşı pazar gez. Ondan sonra git iftar yap. İftardan sonra geldik. Uras'a duş aldır, Mira'ya duş aldır. İki posta daha çamaşır yıka. Ben de duş aldım arkadaşlarım. Ama çoğu işimi hallettim. Yarın böyle çok az işim kaldı. Valizlerin zaten birçoğu oldu. Mehmet'in montunu yıkadım. Ondan sonra benim bir tane gömleğim vardı dedim. Onu da yanıma alayım, onu da yıkayayım dedim. Onları da yaptım. Bütün işim bitti ama çok yoruldum. İnanın o kadar yoruldum ki size anlatamam. Videoyu Allah'tan editlemiştim. Şimdi dedim ki kapanışını yapayım. Videoyu yüklenmeye bırakayım. Sabaha kadar yüklenir. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Aldıklarımı dedim bir sonraki videoda gösteririm. Çünkü video çok uzun olur o şekilde. Yarın da çünkü alacaklarım var. Onlarla birlikte sizlere gösteririm. Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videoda Rabbim nasip kısmet ederse memlekette görüşürüz ya da buradan çıkarken çekebilirsem çekerim. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi.